Teyzeciğim nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, çok şükür yavrum, iyiyiz.
Koronavirüs hastaları yoğun bakımda izole odalarda kalıyor. Doktorlar robotlar aracılığıyla hasta takibi yapıyor. Eskişehir'deki Osman Gazi Üniversitesi Hastanesi, Covid on dokuzla mücadelenin Anadolu'daki önemli merkezlerinden biri.
Lisans ve yüksek lisans eğitimlerine senkron ve asenkron uzaktan eğitim yoluyla devam etmekteyiz.
Kalp Göğüs Hastanemizi Covid hastanesi haline getirdik.
Covid on dokuz pandemisi ilan edildiğinde birçok hastane gibi Osman Gazi Üniversitesi Hastanesi de yeniden düzenlendi. Şüphe üzerine başvuran hastalar önce triyaj alanında kontrolden geçiriliyor, sonra örnekler alınıp testler yapılıyor. Ölümcül virüs taşıyan hastalar özel olarak hazırlanan yoğun bakım ünitesinde tedavi ediliyor.
Bu ayrı yoğun bakım binası yapılana kadar e, izole oda sayımız çok azdı. Her yoğun bakımın içinde sadece bir taneydi ve e, bu süreç gerçekten çok zor yürütülebilirdi.
Doktorlar koronavirüs hastalarını robotlar aracılığıyla yanlarına gitmeden ama çok yakından takip edebiliyor.
Biraz daha başını kaldıralım istiyorsan.
Nefes alamıyorum o zaman.
Bir ihtiyacın var mı?
Benim ihtiyacım ben buradan çıkmak istiyorum yavrum.
Hastalığın ağır seyrettiği vakalar başta olmak üzere immün plazma tedavisi de uygulanıyor ve sağlığına kavuşan hastalar alkışlarla taburcu ediliyor.